Değerli takipseverler, karşımızda İzmir Basmane Garı bulunmakta. Onun tam karşısında Basmane Çorak Kapı Camisi var. Evet, burada bin üç yüz yılında on üçüncü yüzyılda yaşamış Osman Nuri Efendi var. Mutasavvıf, tasavvuf ehli, tefsir, fıkıh, hadis alimi Osman Nuri Efendi. Tam şu gördüğünüz taksicilerin olduğu bölümün arka tarafında kabri şerifleri, evet, yanında da dervişleri ve diğer talebeleri yatmakta. Evet, kabri şerifi burada ziyaret etmenizi, bir Fatiha okumanızı tavsiye ederim. Evet, Osman Nuri Efendi'nin de hayatı burada yazmakta. Yani Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri'nin halifelerinden Abdülfettah-ı Akri Hazretleri'nin sohbetiyle şereflendi diyor. Medine Münevvere'de Ahmet Said Faruk isminde büyük bir alimin bulunduğu haberini alınca o zata karşı aşırı sevgi duymaya başladı. Allah aşkından dolayı dünyanın hiçbir şeyinden zevk almıyordu. bin sekiz yüz altmış bir senesinde Mekke'den Mükerreme'ye gitmek üzere yola çıktı. Mekke Mükerreme'ye varıp hacını ifa etti. Medine Münevvere'de Resul Efendimiz ziyarete şereflenip Ahmet Said Faruk Hazretleri'nin sohbetine koştu. Altı ay hiçbir şey, hiçbir yere ayrılmadan o büyük zatın derslerine ve sohbetine devam etti. Ahmet Said'in vefat üzerine Mekke Mükerreme'de bulunan oğulları Abdurreşit sahibinin hizmetinde uzun yıllar kaldı. Abdurreşit Sahip Hazretlerinden aldığı feyizlerle Bahaettin Buhari, Abdülkadir Geylani, Şihabüddin Sühreverdi, Mümnüddin Çeşti ve Necmettin Kübra Hazretleri'nin yollarında kemale gelip icazet aldı. Bu esnada fıkıh, hadis ilimlerine çok yüksekler yükseldi. Hocasının vefatından önce ve sonra birçok insana ilim öğretti. Mekke Mükerreme'de mücavir olarak yıllarca insanlara doğru yolu gösterip ibadet etmekle meşgul oldu. Eğinli Hacı Hafız Mehmet Hulusi Efendi, İzmirli Hacı Ahmet ve Hacı Ethem Efendiler, Yusuf Dağistan Efendi ve Şirvan Haşim Efendi yetiştirdiği talebeler arasındaydı. İzmir Osman Efendi Resul Efendimizin sünnet-i şerifine, Allah'ın Teala emir ve yasaklarına harfiyen riayet eder, mübarek hocalarına ve tam tabi olurdu. Bilhassa Abdurreşit sahibinin hal ve hareketlerini kendine örnek alırdı. Aynen onun gibi Ramazan-ı Şerif'te Buhari-i Şerif okur. Te- teravihlerde her gece üç yüz, üç yüz okuyarak on günde bir hatim eder. Muharrem'in onunda Müslim'i hatmeder. Muharrem'in ilk on gününde haftanın pazartesi, perşembe günleri ve kemeri her ayın on üç, on dört, on beşinci günlerine oruç tutardı. Hiçbir vaktini boş geçirmez. Ağzından boş laf çıkmazdı. Saatlerce sohbet etse kendisine ve dinleyenlere bıkkınlık gelmezdi. Sohbetinde bulunanlar saatler sonra bile iki sözü imiş gibi, ilk sözü imiş gibi aynı dikkate iştiyakla ağızlarından çıkacak sözü beklerdi. Kaynaklar Hadikatül Evliya sayfa yüz kırk yedi, İslam Alimleri Ansiklopedisi cilt on sekiz sayfa elli dokuz.
Küçük yaşta ilim öğrenmeye başlayan Osman Nuri Efendi temel dini bilgilerinin yanında Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberlerdi. İzmir ve Manisa'da daha sonra İstanbul'da ilim sahiplerinin derslerine devam etti. Yüksek din ilmilerine ve onlara yardımcı olan alet ilimlerinde tahsilini tamamlayarak hocalarından icazet alıp diploma aldı. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in yedi kıraat üzere okunuşunu öğrenip buna dair ilmi tahsil etti. Memleketi olan İzmir'e gelip Çorakkapı Camii'nde imamlık yaptı. Güzel sesi ve kıraat üzerindeki engin bilgisiyle sünnet-i şerife üzere okudu. Kur'an-ı Kerim'i dinlemek ve isteyen Müslümanlar akın akın Çorakkapı Camii'ne koştular. Osman Nuri Efendi de beş vakit namazını Müslümanlara güzel sesiyle Kur'an-ı Kerim'i kıraat etti. İhlasla okudu Kur'an kelamı ilahi, Müslümanları coşturur, ilahi aşka gark ederdi diyor. Evet, Osman Efendi kabri şerifi burada. Bir Fatih, üç İhlas, ma salavat. Esselamu Aleyküm.